Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün Çağlayan dergimizin Ocak başyazısını okuyacağız. Makalemizin başlığı Kendiyle yüzleşmede hal ile hallenenler üç. İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin kendisiyle yüzleşme adına seslendirdiği Suzişi namelerine devamen, yani hocamız bu yazısında da İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin kendiyle yüzleşmesine devam ediyor. Hazretin bu kadar korku ve endişelerinin yanında ciddi bir reca duygusuyla keremkanım dediği ve kalbinin ümit hisleriyle ritim değiştirdiği de hiç az değildir. O böyle davranmakla, reca hissiyle, ümit hissiyle davranmakla ve rahmetim gazabıma sebkat etmiştir, ümit baş ferman-ı sübhanesiyle, rükûdan kavmeye doğrulma sayılan tavrıyla, düşe kalka yürüyenlere de hak rahmetinin vüs'atini gösterme hali sergiler. Yani onlara da ümit verir. Adeta bir şairimizin dediği gibi, ger günahım kuhu kaf olsa ne gam ya celil, rahmetin bahrına nispet ennehu şey'ün galil. Günahlarım Kaf dağı kadar olsa ne gam ey celil, senin rahmet denizine nispeten o az bir şeydir. Mazmununa göre davranır. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin genişliği, büyüklüğü karşısında günahlarının azlığı mülahazasıyla davranır. Günah ve hataların yüzüne tükürerek destgirim ol iniltileriyle, yardımcım ol, elimden tut iniltileriyle, rahmet rahmet deyip başını reca eşiğine koyar. Oksijen yudumluyor gibi bir ruh haleti içine girer ve inler. İşte o soluklardan birkaç damla. Ey kulları kendisine yöneldiğinde hemen teveccüh-ü rahmette bulunan, hiçbir zaman onların ümitlerini karşılıksız bırakmayan, onları kendine yaklaştıran ekstra yol ve disiplinlerle cüda düşme hicranından kurtaran, günah ve mesaviyle kirlenmiş olanların ayıplarını setreten, örten yüceler yücesi Rabbim, ümitle kapına yönelip eşiğine baş koyanları hiçbir zaman boş çevirmediğin gibi, bendeni de melul, mahzun, yüzüstü bırakma.
Bu ahu efkanla reca havf eksenli yakarışlarında bulunur, yakarışlarda bulunur ve haleflerine o kapıya hissi reca ile, ümit hissiyle yönelme sinyalleri verir. Hatta bütün bütün mihrap sapmasına düşmüş, yön belirsizliğiyle çırpınıp duran talihsizlere dahi bir ezan sesiyle Hakk'ın rahmet enginliğini duyurur. Onları duyup ettiği şeyleri paylaşmaya çağırır. Onlara havf-ı reca terkibinden en canlı mesajlar sunarak ba'sü ba'sü ba'del mevt'ten güftelerle yeniden diriliş yollarını gösterir. Gösterir ve İsrafil solukları türünden nefeslerle onları yitirdikleri mihraba yönlendirir. Sürüp giden bu engin fasıldan es geçtiğim çok noktalar oldu. Ondan ve okurlardan özür dileyerek bu zebercet mülahazalara da bir nokta koyup onun o ledünni zenginlikli ruh anatomisine has başka türden sızlanışlarıyla dili kalbinin güdümünde, düşüncesi metafizik alemler ötesinde, sırrı öteler ötesi nakabili idrak zirvelerde, gözyaşları ceyhun, melek avazlı namelerinden de birkaç demet, çoğumuz bir şey anlamasak da hayat baş bazı hususları arz etmek istiyorum. İşte mazmun yörüngeli ruh destanı o mülahazalardan birkaç soluk. Burada şu cümleye dikkatinizi çekmek istiyorum. Dili kalbinin güdümünde. Yani ağzından çıkan sözler, ezberinden söylediği şeyler, gırtlağından yukarı çıkan sözler değil, kalbinden gelen sözler. Allah'ım azıksızım ama sana olan tevekkül ve teslimim tamdır. Buna rağmen cürümlerimin sınırsızlığını düşününce tir tir titriyor ve azabına maruz kalacağım korkusuna kapılıyorum. Vaka rahmetinin vüs'ati gözümde tüllenince de gönlüm emn-ü eman hissiyle şahlanıyor. İşte o ruh haleti içinde bulunduğumda günahlarım sui akıbetle inletse de affına olan ümidim ruhuma bağışlanabilme sinyalleri vere, salıveriyor. Bu ne mukarrepçe bir denge, bu ne derin bir havf-u reca izdivacı. Huzur-i kibriyana eli boş varsam da lütfu kerem enginliği mülahazası şahlandırıyor bendeni ve gözlerim re'fetinin varidat vaadiyle par par parıldamaya duruyor.
Öyle ki isyanlarla malemal olduğum aynı anda gönlüm ekstra gufran sürprizleri ve üns esintileriyle iç içe ritim değişiklikleri sergilemeye başlıyor. Huzurundayım ey Rab, salıyorum kendimi rahmetinin çağlayanlarına ve uzaklaşabildiğim kadar kendimden uzaklaşıyor, bütün benliğimle sana yöneliyorum. Havf hissi, reca izanıyla hakla münasebeti adına kendini konumlandırdığı yerin hakkını eda edememiş olma tavrıyla o yüksek akrabül mukarrebin kâmeti bala yörünge değiştirerek adeta ubudiyet netice-i nimeti sabıkadır düşüncesiyle ubudiyet önceden verilmiş nimetlerin bir şükrüdür düşüncesiyle ilahi lütuflar sağanağını bir kere daha nazara alarak şükürle gürlemeye duruyor ve şükran kapısı eşiğine yüz sürerek Hakk'ın la yu'at ve la yuhsa sayılmayacak nimetlerine mukabil dil dudak latife-i Rabbaniye'nin emrinde hamdü sena nameleriyle gürlüyor. Allah'ım peşi peşine sağanak sağanak idrak ufkumun üzerine boşalan o engin eltafına ne diyeceğimi bilemiyorum. Fazl-ı kerem kaynaklı senin utufe-i sübhaniyen karşısında dilim tutuluyor ve diyeceklerimi diyemez hale geliyorum. <clears throat> Senin çağlayanlar gibi akıp gelen liyakatımı çok çok aşkın özel lütufların ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha saymaya kalksanız sayamazsınız ilahi nimetleri adesesiyle temaşaya aldığımda bir şey diyememe acziyle kırılıyor kolum kanadım ve iki büklüm oluyorum. Evet, senin o hususi atiyelerinin karşısında hamdü senamın yetersizliğiyle iç içe hicranlar yaşıyorum. İmanla gerçek dirilişe erişim. Cenab-ı Hakk'ın bazı büyük nimetlerini sayıyor. İmanla gerçek dirilişe erişim, İslam'la dergâh-ı sübhaniyene yönelişim, boynumda kulluk tasması, başım kerem ve ikram eşiğinde, elim re'fet ve utufet kapısının tokmağında, bunların hepsi senden diyor, şükürle gerilime geçiyorum. Ne var ki sana karşı bu şükür hissi de yine senden. Zira ne zaman sana şükretsem, bu da senin ayrı bir, ayrı bir lütfun olması itibariyle şükürler salih dairesiyle sana hiçbir zaman hamdü senamı tam olarak yerine getiremeyeceğim.
Kıymetli kardeşlerim, burada hemen şunu hatırlayalım. Demek kendimizle yüzleşme meselesinde birinci derecede günahlarımızdan tevbe istiğfar geliyor idiyse de ikinci derecede de Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin hakkını verebiliyor muyuz? Şükrünü eda edebiliyor muyuz? İşte o nimetleri mülahazaya alıp şükürle gürlemek gerekiyor. Hocamızın bize verdiği buradaki ders. Keşke biz de bu, müla, bu mazhariyetlerin farkında olarak hayatımızı hep bu çizgide sürdürebilseydik. Tamamını idrakten aciz olsak da verdiklerini vereceklerinin emaresi kabul edip bütün faniyat-u zailata bedel, fani zail şeylere bedel, ebedleri peyleme yoluna girerek zatına bakan yönüyle cife, arkasından koşturanlar da kilap, şu dünyayı faniyeye gönlümüzü kaptırmadan makam mansıp, san, şan, şöhret, servet, saman, bedeni ve cismani arzulara bir parça sırtımızı dönüp her zaman o güneşler güneşine karşı sekmeden yürüyebilseydik. Heyhat, aldandık bu yalancı dünyanın cazibedar güzelliklerine. Tevehhümü ebediyetlerle tuli emellere takıldık. Ebedi yaşayacağız vehimleriyle tuli emellere takıldık. Kazanma kuşağında neleri ve neleri kaybettik. Ne hoş söyler çağın sözcüsü, eyvah aldandık. Bu hayatı dünyeviyi sabit zannettik. O zan sebebiyle biz her şeyi bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi çay gibi akar gider. Ama ne acıdır ki büyük ölçüde bu baziçede aldandık. Yani bu dünya oyuncağına aldandık ve ebedleri kaybetme pahasına şu fettan ve, ve, ve vefasız dünyanın suri güzelliklerine takılarak ebedi alemleri bütün bütün nisyanlara gömdük ve geleceğimizi kararttık. Öyle ki ne ilahi atiye ve behiyelerin şükrünü tam eda edebildik, ne de onlarla peylenebilecek o gerçek yarınların aynı hayat olduğunu kavrayabildik. Ziya Paşa soluklarıyla ifade edecek olursak, eyvah bu baziçede bizler yine yandık. Zira ki ziyan ortada, bilmem ne, ne kazandık. Aslında kazanmamız da mümkün değildi. Zira hiç ölmeyecek gibi kendimizi havailiye salarak dünya mezraasını kupkuru çöle çevirdik ve ebediyetlere uzanan dünya güzergahındaki köprüleri de bir bir yıkarak öteler inanç ve düşüncesine bir sünger çektik. Bir türlü kendimize gelerek yürekler acısı halimize bakıp Allah'a yönelmedik.
Bundan sonraki hayatımızda Rabbimize yürekten yönelerek geçirmek ümidiyle.